Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün gene iPhone ile ilgili çok aratılan ve harika bir video çekeceğiz. Bunun gibi daha fazla video için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Saçlarım video çekerken sürekli önüme düşüyor, sinir oluyorum. Bir çözüm bulacağız. Bugün iMyFone AnyTo uygulamasını anlatacağım size. Bu uygulamanın internet sitesini ve indirme linklerini yorumlar ve açıklama kısmına sabitliyorum. Eğer program işinize yarayacaksa ve ihtiyacınız varsa benim bıraktığım linklerden indirirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi kısa bir programın özetine bakalım, ardından indirip kullanma kısmına geçeceğiz. Arkadaşlar, iMyFone AnyTo uygulamasının linkini dediğim gibi aşağıya bırakacağım. Siz de benim gibi inceleyebilirsiniz. Peki bu program ne işe yarıyor? Yeni sürüm iPhone, Android'de GPS konumunu değiştirebiliyorsunuz. Yani bütün sürümlerle uyumlu olduğundan bahsediyor. Ar oyunları, sosyal platformlar ve benzeri gibi konum tabanlı uygulamalarda konumunuzu değiştirip farklı yerlerdeki güzelliklerden de faydalanabiliyorsunuz. Mesela Pokemon Go, Snapchat, Tinder, WhatsApp'ta, anlık konum atmakta, Twitter'da falan gibi bu tarzda uygulamalarda farklı konumlardan yararlanabiliyorsunuz. Favori rotanızı kaydedebiliyorsunuz, içeri dışarı aktarım yapabiliyorsunuz. iOS 16 ve Android 13 dahil olmak üzere bütün sürümlerle uyumludur diyor arkadaşlar. Gene incelemeniz için dediğim gibi uygulamanın linkini aşağıya bırakacağım. Kendiniz indirip incelemesini gerçekleştirebilirsiniz sitesinden. Şimdi uygulamayı indirdiğinizi varsayarak yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Uygulamayı ilk açtığınız zaman telefonunuzu bağlamanız gerekiyor ve geliştirici modunun iPhone'lar için bahsediyorum, açık olması gerekiyor. Zaten nasıl açmanız gerektiğini de burada kendisi tarif ediyor. Siz de tariflerden yola çıkarak geliştirici modunu açabilirsiniz. Uygulamayı orijinal bir iPhone kablosuyla bilgisayara bağladığınız telefonunuz ile kullanabiliyorsunuz. Geliştirici modunu açtıktan sonra telefonunuz bir kere kendisini yeniden başlatıyor ve ardından geliştirici modu açılmış ve uygulamayla eşleşmiş oluyor arkadaşlar. Eşleşme tamamlandıktan sonra uygulamanın sol üst kısmında Enter adres, yani adres girin kısmında istediğiniz bir adresi belirleyerek giriş yapıp oradan uygulamadaki konumunuzu ve telefon konumunuzu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ardından burada bir rota oluşturabilirsiniz. Yukarıdan bir rota belirleyip kendinizi gitmek istediğiniz bir yerden bir yere, hangi hızla gitmek istediğinize kadar her şeyi seçerek kendi rotanız üzerinden hareketini sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda bir seçeneğimiz daha var. Bu da joystick hareketi. Joysticklerle istediğiniz yerde gene değişim yapabiliyorsunuz. Kendiniz gitmek istediğiniz yerlerden herhangi bir konumunuza taşıyarak gene değişim üzerinden konumunuzu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani program inanılmaz kolay kullanılması ve bütün konum değiştirme ihtiyacınızı tek bir uygulamayla karşılayabiliyorsunuz. Türkiye'nin ya da dünyanın herhangi bir yerine konumunuzu taşıyıp arkadaşlar istediğiniz bir hızda konumunuzu değiştiriyormuş gibi gösterebilirsiniz. Bunu daha çok Snapchat'te ve Tinder kullanan arkadaşlar kullanmak istiyor. Ya da Pokemon Go gibi farklı şehrin farklı bölgelerinde, ülkelerin farklı bölgelerinde ödülleri toplamak isteyen arkadaşlar kullanabiliyor. Geliştirici modunu açtıktan sonra çok hızlı bir şekilde eşleşiyor. Buradan değiştirdiğiniz konum da anlık olarak buraya yansıyor. Yapmanız gereken tek şey şarj kablonuzla telefonunuzu bilgisayarınıza bağlamak ve konumunuzu istediğiniz yere taşımak. Uygulamayı kullanmak inanılmaz kolay arkadaşlar. Aşağıya indirme linklerini bırakacağım. Bir sorunuz varsa yorumlar kısmında muhakkak bana sorun. Bütün uygulamadaki özellikleri tek tek kullanabiliyorsunuz. Son bir özetlemek gerekirse istediğiniz yerden istediğiniz konumu istediğiniz yere istediğiniz hızda taşıyabiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, İstanbul'dan Ankara'ya saatte 130 Hızla kendinizi gidiyormuş gibi gösterebilirsiniz. Ankara'ya vardıktan sonra da joystick kullanarak Ankara'nın içerisindeki herhangi bir yerde konumunuzu kendi kafanıza göre gene değiştirebiliyorsunuz. Bir de birden farklı konumu işaretleyerek durak yapabiliyorsunuz. Yani sanki atıyorum Ankara'da Kızılay'a, Mama, Keçiören'e, işte farklı bölgelerine 3'ten fazla, 4'ten fazla, 6'ya kadar işaretleme yaptırtabiliyor daha fazla da. Kendi konumunuzu işaretleyerek gün içerisinde oralarda geziyormuş gibi görünebilirsiniz. Programı indirmek için gerekli linkleri de aşağıya bıraktım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.